İlgili birimlerle temastayız. Destek yaklaşıyor sana doğru.
Tahmin etmiştim. Çok incesin.
Ben burada olduğum sürece, oturduğum sürece kimseye intikam ya da
Olarak korunuyor Neslihan. Senin için de ek güvenlik bulmamız lazım.
Kaşınıyor mu? Tamam.
Teşkilat dizisi yeni bölümde neler yaşanacak? Dizinin yeni bölümünde. Öncelikle Teşkilat'ın yeni sezonunda Yüzbaşı Altay düşmana kök söktürmeye geliyor. Neslihan verdiği kayıplara rağmen görevinin başında dimdik duruyor ve vatanı için gözünü kırpmadan mücadele edi. Korkut ise eski hayatından tamamen kopup kendisini tehlikenin pençesinde bulur. Büyük sınavlarla burun buruna gelen Neslihan ile Yüzbaşı Altay'ın yollarının kesişmesi teşkilatta yeni bir dönemin başlangıcı olur. Ayrıca diziye yeni katılan Murat Han Hamdi rolüne can verirken Cem Uslu Suat karakterini canlandıracak diyebiliriz. Peki sizlerin yeni sezonla ilgili yorumu nelerdir? Düşüncenizi aşağıda bekliyorum. Teşkilat dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar.